Evet seni çekeceğim.
Ha, çek bakalım.
Çektim devam et. Hareket et.
Ne diyeyim?
Ne bileyim işte konuş ya da.
Selam söyle artık.
He?
Selam söyle herkese.
He, selam söyleyeyim hadi. Kime, kime söyleyeyim?
Ne bileyim işte konuş işte artık.
Ha, Gürbüz'e selam söyle.
Heh.
Mine'ye selam söyle.
Tamam. Heh. Başka? Yeni yılla ilgili bir şey söyle.
Başka? Vallahi yeni yılda inşallah mutluluklar olsun.
Cumhurbaşkanı Obama'ya da selam söyle anne.
Başbakan da
Defolsun. <laughs> Çok güzel. Ha, evet. Amin inşallah.
He, iyi mi? İyi mi?
Ha, çok güzel oldu. Ha, Erdem.
Vallahi çok iyi oldu.
Evet, her, herkesin yeni yolu kutlu olsun diyor- diliyorum.
Buyur. Ha, oldu.
Başka ne diyeyim ben?
Teşekkür ederiz. Eren Efendi. Buyurun.
Benim diyecek bir sözüm yok.
Olsun gene bir şey söyle.
Tamam Obama. Selam.
Masumum. Ha. Ha.
Vallahi iyi yıllar işte ya.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yıllar gelip geçiyor.
Evet.
Yaşlılara hürmet, saygı, sevgi. Bu kadar.
Çok güzel.
Damardan verdi arkadaşlar.
Evet.
Çıkar çıkar.
Evet.
Hala senin masajın.
Buyur anne.
Masajınız var.
Buyur.
Senden bıktım zaten.
Öyle kamerandan bıktım ben.
Yüzük takmaya gittiğimizde alıverdi eline şeyi.
Heh. Kamerayı.
Söyle Allah söyle.
Heh.
Yahu ne söyleyeceğim? Bir şey söyleyecek halim yok.
Heh. Halen devam ediyor diyorsun.
Bu sesimi de alıyor biliyor musun?
E tabii alıyor.
Evet alıyorum.
Aynen gidiyor onlar. Devam et.
Bütün hepsi kayıtta şimdi.
Heh.
Ne diyeyim ben şimdi?
Yandın vallahi.
Ne istiyorsan de.
Hala.
Ciğerim benim. Geldiniz, gidiyorsunuz.
İyi yaptın.
Allah evinizden yuvanızdan ayırmasın.
Amin.
Heh. Heh,
Hadi al.
Abi.
Ağlatacağım beni şimdi.
Yok canım.
Tamam ağlama ağlama. Güzel gidiyordun.
Güzel güzel.
Güzel gidiyordun durdun.
Yani yeni
Çok zor olacak, çok zor.
Heh.
yıllar de tamam.
Evet.
Hayırlı yıllar olsun inşallah.
Amin inşallah.
Analı babası yaşasın bu kızda.
İnşallah.
Amin inşallah. Buyur.
Evet, evet yeni yılımız
Bak gördün mü? Yakayı vallahi bırakmaz.
mutlu ve mutlu olsun.
Katiyen.
Teşekkür ederiz.
Başkanım, başbakanımız def olsun.
Amin. İki, iki tane oy aldı başbakanımız. Hayır oyu. Hadi buyurun Atilla Bey.
Efendim ilk bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Şu anda eee Sevgi Yenge'nin evindeyiz.
Evet. Ha.
Yeni yıl hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor.
Evet.
Geri sayıma geçirmiş vaziyette.
Evet.
Ben yine eee, yeni yılın herkese sağlık, sıhhat, başarı ve refah getirmesini, millete, vatanımıza ve global yaşantımıza mutluluklar getirmesini diliyorum.
Ha. <laughs> Arkadaş çözüldü. Dizginleri salındı.
Evet, yani global ısınmanın minimum, minimuma inmesine e, inmesi
Bitti mi? Var mı daha devamı?
Yani
konusunda
Amin inşallah.
yani dualarımız tam gaz devam ediyor.
Ha.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Tamam teşekkür ederim. Esen ne diyorsun kızım sen?
Ha ben şöyle iki yeğenimin arkasına arasına oturayım.
Söyle bakayım bir. Esen sen ne diyorsun anneciğim?
Ayşe şey, şey
Ecem.
Yeni yılı ne diyorsun? Yeni yıl kutlu olsun mu?
Yeni yıl diyor, arkadaş süt var mı diyor. Onu soruyor.
Bak bak bana bak.
Tamam.
Yeni bir süt var mı diyor.
Bir şey diyor musun sen?
Bıy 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 bıy.
Sen ne diyorsun hanımefendi?
Bıy bıy bıy
Senin
Bizi çek, bizi çekiyor mu?
bıy bıy.
E, çekiyorum tabii. Yalnız bu video böyle durmayacak. Konuşacak, hareket edecek falan böyle bir şey.
Gürbüz de olsaydı iyi olurdu yani.
Öyle. Evet, devam et.
Gürbüzden Mine de olsaydı iyi olurdu şimdi şurada yani.
Bir dahaki
Daha mutlu olurduk değil mi?
Tabii, tabii.
Tabii ki.
Yani.
yeni yılda inşallah.
Daha bir renkli olur.
Doğru. İnşallah.
Daha mutlu olurduk.
Bak herkes geldi bak.
Bıy bıy
Öbür sene inşallah.
Erdem'in Erdem'in
Aa Erdem böyle yaptın
bıy bıy.
fikrini aldın mı?
Ne ne?
Arkadaş medya olayını şu anda bomızlanmış durumda.
Beni Yok beni aldı ya. İlk başta beni aldı zaten ya.
Evet.
Ya evet.
İlk başta beni aldı ya.
Sen devam et harekete.
Dalıyoruz işte. Heh.
Harekete devam et abi. Sen, sen işine bak yani.
Nerede hareket orada bereket diyorsun.
Heh.
Hemen şey yap.
Sen de bir şarkı patlat. Yeni yıl şarkısı söyle kızım.
Hadi sen de nap time.
Hadi bir şarkı söyle bize.
Ha.
Söyle. Hı.
Ya tamam canım.
Gel buraya.
Ya ne Allah Allah.
Buraya gelecek mi?
Hadi bir yeni yıl şarkısı.
Siz abarttınız ha.
Kız yeni yıl şarkısı.